Abone olup like atın. Bir de
Yorum attın değil mi? Abi işte burası, çatıda camdan girelim.
Lan oğlum kapıdan gireceğiz. Bizi hırsız sanmasınlar.
Tamam. Kimsiniz acaba? Abi kimiz?
Biz kimiz? Neyse ben söyleyeyim. Dur geç geç geç. Geç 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 geç. Kaç kaç kaç. Ben Melon. Bu da arkadaşım Papkin. Bugün patronunuzdan borç almaya geldik.
Kaç lira borç istiyorsunuz?
Az bucuk bir para. Sizin duymanıza gerek yok.
Tamam iyi bari.
Ayrıca sizin patronunuz bizim tanıdığımız. Valla bir tanecik bir şey deriz sizi kovar.
Tamam o zaman camdan girelim. Allah kapı şu an çok dolu ya. Ben sana demiştim.
Dur dur dur. Ben nasıl camdan gireceğimizi... Hacım bak.
Hı.
Şu bardağı bize verin.
Niye?
Camı kırmak için kullanacağız çünkü.
Abi ben başka camı açacağız abi. Normal camı açıp da gireceğiz.
De oha!
Oha evi söktü adam.
Oha! Evi söktüm. Helal olsun bana. Ne yapayım?
Helal olsun.
Eviniz çok güçsüz. Ben ne yapayım?
Allah!
Ev yıkılıyor lan. Bak Papkin bir daha ellemiyorsun.
Tamam ya. Ne oluyor ya? <laughs> Ben ünlü
Oha! Oha oha. Ev sallanıyor.
iş adamı Bay Konu Melon. Anlamadım.
Konlu Melon.
Konu Melon yani, evet. Kim var acaba?
Tuğla var mı acaba?
Yok.
Tuğlanız. Camı kırıp içeri gireceğiz de.
Ya hay.
Evet tuğla.
Ya oğlum o kız değil bir kere. Saçları uzun gerizekalı, sen de kendi bir boksun. Ya kapıyı kırma.
Oy. Evet buradan girebiliriz. Tavanı sökelim.
Aa!
Allah.
Aa! Sizi on
Kimin geldiğini düşün bakalım. Böyle bir şey kim yapar?
Melon ve Papki.
Bize borç ver.
Niye?
Paramız yok.
Tamam. Durun.
Geçen yaptığımız soygundan sonra paramız çok bitti. Fakir kaldık.
Tamam mı?
Fakir fakir fakir.
Tamam be ya.
Fap fakir.
Girme içeri oğlum.
Zor.
Aa! Çık dışarı.
<laughs>
Nasıl bütün yer kokmuş. Ah ne oluyor lan? Dur. Kır lan sen de bu masayı. Allah dur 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 dur. Kır abi masayı.
Oha!
Adamı kır demedim. Neyse. Kaç lira borç istiyorsun?
1 milyar dolar.
Ya tamam kolay para.
Ya da 1 milyar dolar değil ya. 40 trilyar dolarınız var mı acaba?
Ya tamam kolay kolay paraymış. Aa parayı çalıyorlar. Al buyur.
O. Papkin! Bak yükle ha.
Tamam. Aa
Siz de geliyorsun. Sen de geliyorsun. Çay içeriz evde.
Ay.
Allahu Ekber. İyi misin? Ah kafamı vuracağım.
Sizin ben yapacağınız işi seveyim be. Kolum koptu. Kolum yok.
Kopmadı ki.
Kolum yok. Nerede lan o? Diğer... Aa, kopmamış. Şanslıyım. Acıdı ama bir yer.
Neyse. Dizin yaralan. Evi yıkıyoruz. Yıkıyoruz arkadaşlar.
Yıkıyor muyuz abi? Benim daha iyi bir metin. Cumali. 3, 2, 1 deyince tamam mı? 3, 2, 1.
Aa, yeter lan. Bak sizin ben bir
Zelzele oluyor. Zelzele oluyor. Zelzele oluyor. Zelzele oluyor. Yardım edin. Zelzele. Bitsin. Bitsin. O çok pis küfür etti. Dıbıdımmış dıbıdımmış.
Yoruldum biraz bekleyeyim.
Çatı kopuyor. Tamam tamam. Tamam. Tamam hadi 15 vereceğim. Sus artık be. Sus artık. Sus artık bak.
Tamam.
Baş.
Ama bir 3 gün devam eder bu zelzele.
Tamam. Lan yeni felaket çıkıyor.
Aa, yeter lan. Ya lan lan. Sizi ben ananızı bacınızı kundaktaki cici annenize.
Seni.